Fikir Turu'nun dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihli Tersine Göç, Aşırı Sağ Avrupa'da sınır dışı etme fikrini nasıl meşrulaştırıyor başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazanlar, Avrupa siyaseti konusunda uzmanlaşan gazeteciler Annalisa Camilli ve Gian Paolo Accardo. Özetleyerek çeviren Mert Söyler, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Avrupa'da aşırı sağın son on yıldaki en önemli başarısı yalnızca oy oranlarını arttırmakla kalmadı, siyasetin dilini de değiştirdi. Bugün artık kimlik, güvenlik, aidiyet gibi kavramlar merkez partilerin de rahatlıkla kullandığı politik terimlere dönüşmüş durumda. Bu dilsel kayma göçü artık insani ya da ekonomik bir mesele olmaktan çıkarıp kültürel bir tehdit olarak yeniden tanımlıyor. Remigration yani tersine göç kavramı tam da bu kaymanın ürünü. Görünürde teknik bir politika önerisi, gerçekte ise toplu sınır dışı etme fikrinin yumuşatılmış biçimi. Remigration kavramı ilk kez yirminci yüzyılın sonunda Fransa'da ortaya çıktı. Son yıllardaysa Avrupa'daki radikal sağ siyasetçiler arasında yeniden popüler hale geldi. Söylem, yabancıların ya da yabancı kökenlilerin isteyerek veya zorla ülkelerine geri gönderilmesini savunuyor ve göçmenler toplumu bozan unsurlar olarak hedef gösteriliyor. Tersine göç söyleminin gücü açık bir nefret dili kullanmadan dışlayıcılığı yeniden üretmesinde yatıyor. Geri dönüş fikri nostaljik bir aidiyet duygusuna sesleniyor. Sanki Avrupa'nın öz kimliği bir zamanlar saf, homojen ve uyum içindeymiş gibi. Böylece tersine göç söylemi radikal politikaları sıradanlaştırmanın, şiddeti bürokratik bir kavrama dönüştürmenin aracına dönüşüyor. Bu tür kavramlar yalnızca aşırı sağın değil, merkez siyasetin de kelime dağarcığına sızarak meşruiyet alanını genişletiyor. Avrupa siyaseti konusunda uzmanlaşan gazeteciler Annalisa Camilli ve Gian Paolo Accardo, Vox Europe internet sitesinde yayımlanan yazılarında tersine göç kavramının ideolojik arka planını ele alıyorlar. Yazılarında bu söylemin bin dokuz yüz doksanlarda Fransız aşırı sağından doğduğunu, günümüzde ise kimlikçi hareketler, milliyetçi partiler ve sağ popülist siyasetçiler arasında ortak bir dil haline geldiğini vurguluyorlar. Camilli ve Accardo özellikle İtalya'daki medya dilinde tersine göçün nasıl hızla yaygınlaştığını, Martin Sellner gibi figürlerin Avrupa çapında bu kavramı meşrulaştırmak için ağlar kurduğunu ve Almanya'daki A F D'nin kampanyalarında bu terimin nasıl merkezi bir konuma yerleştiğini tartışıyorlar. Yazı, tersine göç kavramının yalnızca bir politik slogan değil, aynı zamanda göçmenlik karşıtı duyguları normalize eden ve demokratik toplumlarda sınır dışı etme fikrini meşru göstermek için kullanılan bir dil stratejisi haline geldiğini ortaya koyuyor.
Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. altı Eylül'de İtalya'nın Grosseto kentinde düzenlenen bir festivalde aşırı sağ hareket Casa Pound kitlesel göçe karşı olduklarını ve ulusal kimliği korumak adına bir remigration platformu kuracaklarını duyurdu. Aslında yıllardır Avrupa'daki aşırı sağın sloganlarının merkezinde yer alan bu kavram artık İtalyan siyasetinde de daha sık kullanılmaya başladı. Kelime düz anlamıyla tersine göç demek olsa da gerçekte zorla geri göndermeyi ifade ediyor. İtalyan gazeteci ve aşırı sağ üzerine çalışan bir uzman Valerio Renzi, bu söylemin bin dokuz yüz doksanlarda Fransız aşırı sağında doğduğunu, ancak son yıllarda başka ülkelerde de karşılık bulduğunu söylüyor. Avusturya'da kavramı kimlikçi hareket lideri Martin Sellner yeniden dolaşıma soktu. Almanya'daysa bağımsız haber sitesi Correctiv, Kasım iki bin yirmi üçte yapılan gizli bir toplantıyı ortaya çıkardı. Bu toplantıya aşırı sağcı isimler, etno-milliyetçi ideologlar, Almanya için Alternatif A F D partisinden üst düzey yetkililer, Hristiyan Demokrat Birlik C D U üyeleri, iş insanları ve avukatlar katılmıştı. Toplantıda tersine göçün genel çerçevesi tartışılmıştı. Bu ifşaat büyük tepki toplamış ve ülkede geniş katılımlı protesto gösterilerine yol açmıştı. Aşırı sağ retoriğin günlük dile sızışı. İtalya'daysa konu özellikle Ocak iki bin yirmi beşten itibaren gündemde. Milano'da yılbaşı gecesi Piazza Duomo'da bazı yabancı kökenli genç erkekler tarafından kadın turistlere yönelik cinsel taciz şikayetleri basına yansıdı. Bu gençler yerel ağızda aşağılayıcı bir şekilde Maranza diye anılıyor. O andan sonra gazetelerden televizyon kanallarına kadar İtalya'daki sağcı medya konuyu sürekli gündeme taşıdı. Birkaç hafta içinde tersine göç kavramı yaygınlaştı. Her ne kadar hala sağ partilerin resmi programlarında yer almasa da diyor Renzi. Yine de bazı siyasetçiler bu ifadeyi kullanmaya başladı. Örneğin Adalet Bakanlığı Müsteşarı ve sağ popülist Fratelli d'Italia Partisi üyesi Andrea Delmastro. yirmi altı Temmuz'da Viyana'da aşırı sağ partilerden oluşan bir ittifak tam da tersine göç kavramını öne çıkararak bir yürüyüş düzenledi. Gösteriyi Temmuz ortasında Kopenhag'daki bir caminin çatısına çıkarak yabancılar sınır dışı edilsin ve Danimarka'nın İslamlaşmasına son yazılı pankart açan Danimarkalı aşırı sağcılar organize etmişti. Viyana'daki yürüyüşe katılan bu ağ, on yedi Mayıs'ta İtalya'da düzenlenen Tersine Göç Zirvesi iki bin yirmi beşte de bir araya gelmişti. Renzi şöyle anlatıyor. Forum Milano yakınlarındaki Gallarate'de yapıldı. Organizatörler bu tür bir propaganda için uygun zemin olacağını düşündü.
İtalyan siyasetinden tanınmış isimler katılmadı ama bu arada Casa Pound, Eylül'de Ulusal Festival'de duyurulacak İtalyan platformuna hazırlık niteliğinde kendi kampanyasını başlattı. Etkinliğin organizatörlerinden biri olan ve Avrupa'daki aşırı sağ hareketlerin en bilinen simaları arasında yer alan Martin Sellner, sosyal medya hesaplarında şu ifadeleri kullandı. Son günlerde zirvemizin duyulmasına, ilginin artmasına ve kamuoyunda tartışılmasına en büyük katkıyı sol medyanın ısrarlı yayınları sağladı. Onların sayesinde bu toplantıdan haberdar olmayanlar bile konuya ilgi göstermeye başladı. Yarın milyonlarca İtalyan tersine göç kavramı hakkında konuşacak. Mayıs ayında gerçekleştirilen toplantının konuşmacıları arasında aşırı sağ çizgideki Almanya için Alternatif A F D Partisi'nin Lena Kotre, İrlanda Ulusal Partisi'nin temsilcilerinden John McLaughlin, Belçika siyaset bilimci Dries van Langenhove gibi isimler vardı. Ayrıca kimlikçi hareketlerle veya neofaşist ideolojik gruplarla doğrudan ya da dolaylı bağlantıları bulunan başka kişiler de toplantıda söz aldı. İtalya'daysa bu kavramı, yani tersine göç ifadesini en çok dile getiren ve gündemde tutan siyasi kadrolar Lega Partisi'ne mensup üyeler. Örneğin Lega'nın Genel Başkan Yardımcısı ve Avrupa Parlamentosu üyesi General Roberto Vannacci, Gallarate zirvesine gönderdiği video mesajında şöyle dedi. Bu önemli etkinlikte aranızda olamadığım için üzgünüm ama sesimin duyulmasını ve desteğimin bilinmesini istiyorum. Bugün tartıştığınız mesele cesaret gerektiriyor ama aynı zamanda bir o kadar da gerekli. Ve en önemlisi uzun zamandır gündemden uzak tutulan bir mesele, tersine göç. Vannacci'ye göre tersine göç sadece bir slogan değil, somut bir öneri. Kanunlarımıza uymayan, değerlerimizi reddeden ve kültürümüzü küçümseyenlerin ülkelerine geri gönderilmesi. Tersine göç kavramının politik kullanımı. Tersine göç kavramı, Avrupa'nın farklı bölgelerinde örgütlenen aşırı sağ siyasi gruplar ve ideolojik hareketler tarafından büyük değişim ya da etnik ikame adıyla bilinen ve uzun süredir tartışılan komplo teorisini desteklemek, toplumsal söylemlerde meşrulaştırmak için kullanılıyor. Aynı zamanda Avrupa'da yasa dışı olan kitlesel sınır dışı uygulamasını, yani yabancıların keyfi ve zorla başka ülkelere gönderilmesini daha yumuşak bir ifadeyle gizliyor. Kavram, iki bin yirmi beş yılında İtalya'nın saygın Treccani sözlüğüne yeni bir madde olarak girdi.
Tersine göç söyleminin başarısının asıl kaynağı Orta Avrupa'daki kimlikçi ağlar ve hareketlerdir. Ancak bu kavramın gerçek anlamda geniş kitlelere ulaşması, Donald Trump'ın Kamala Harris'e karşı yürüttüğü seçim kampanyasında bu ifadeyi kullanmasıyla yaşandı diye açıklıyor Renzi. Avrupa kıtasında bu hareketin başlıca ideoloğu olarak öne çıkan isim Avusturyalı Martin Sellner. Sellner'in Remigration, Tersine Göç adlı kitabı Eylül'de İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'nin partisi Fratelli d'Italia'ya yakın bir Toskana yayın evi tarafından İtalya'da basılacak. Almanya'daki aşırı sağcı A F D'nin katkısı da son derece büyük. Parti iki bin yirmi üç yılından itibaren seçim kampanyalarının temelini doğrudan bu kavram üzerine kurdu. Aynı yıl Almanya'da tersine göç ifadesi Unwort Aktion girişimi bünyesindeki dil bilimciler tarafından Unwort des Jahres yani yılın uydurma sözcüğü seçildi. Bu unvan söz konusu terimin yanıltıcı, insanlık dışı ve toplumun dışlayıcı eğilimlerini güçlendiren bir dilsel araç olduğu anlamına geliyor. Ama bugünlerde A F D içinde bu slogandan vazgeçilmesi gerektiğine dair tartışmalar yapılıyor. Çünkü terim giderek daha fazla bölücü, kutuplaştırıcı ve aynı zamanda korkutucu bir çağrışım yaratıyor. Parti içinde bu konuda oldukça sert fikir ayrılıkları mevcut diye ekliyor Renzi. Yunanistan'da ise aşırı sağ, göçmenlerin sınır dışı edilmesinden açıkça söz etse de remigration kavramı kök salmış değil. Çoğu zaman sadece Avrupa'daki radikal sağ hareketlerin etkinliklerini aktaran uluslararası haberlerde yan unsur olarak yer buluyor. Fransa'da kavramı en çok kimlikçi hareketler, özellikle Bloc Génération Identitaire öne çıkardı. Bu grup iki bin on dörtte kavramı bazı göçmenlerin ve onların çocuklarının ülkelerine geri gönderilmesi fikriyle kamusal tartışmaya soktu. iki bin yirmi ikide aşırı sağcı Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour bunu resmi bir politika önerisine dönüştürdü. Hatta seçim kampanyasında bir tersine göç bakanlığı kuracağını duyurdu. Fransız basını ve akademisyenler tersine göçü büyük değişim komplo teorisiyle ilişkilendiriyor ve aşırı sağda propaganda aracı olarak kullanıldığını vurguluyor. Tersine göç söylemi toplu sınır dışı etmenin yeni ismi mi? Buna karşılık Marine Le Pen'le Jordan Bardella liderliğini üstlendikleri sağ popülist çizgideki Ulusal Birlik, R N Partisi, yani Fransa'nın en güçlü ve iktidara en yakın partisi bu terimden özellikle uzak duruyor. Bu tutum partinin uzun yıllardır sürdürdüğü meşrulaştırma ya da Fransa'daki adıyla de-diabolizasyon yani kelime anlamıyla şeytanileştirmeden arındırma, yani toplumun gözünde aşırı uç bir hareket olmaktan çıkarıp merkezde konumlandırma stratejisinin temel bir parçasını oluşturuyor.
Yine de doğum yoluyla otomatik vatandaşlık hakkına sınırlamalar getirilmesi, ulusal referandum çağrıları yapılması, kamu hizmetlerinde Fransız vatandaşlarına açık bir biçimde öncelik tanınması ve yabancı kökenli suçluların sınır dışı edilmesi gibi oldukça radikal görülebilecek politikaları yüksek sesle dile getiriyorlar. Nemesis adlı ulusal feminist kolektif, kampanyalarını kadın hakları savunusu ve cinsel şiddetle mücadele üzerine kuruyor. Özellikle kamusal alanda kadınlara yönelik saldırıları merkeze alıyorlar. İddialarına göre, ki bu veriler defalarca çürütülmüş durumda, bu şiddetin başlıca failleri yabancı kökenli erkekler. Bu yüzden sınır dışı edilmeleri gerektiğini savunuyorlar. Tersine göç huzur gerektirir ifadesi Instagram ve X paylaşımlarında düzenli olarak yer alıyor. Peki sağ partiler tersine göç diyerek neyi kastediyorlar? Burada kastedilen yalnızca yasa dışı yollarla ülkeye giren göçmenlerin sınır dışı edilmesi değil, aynı zamanda topluma uyum sağlamayan kişilerin de ülkeden çıkarılması. Fakat uyum sağlamama kavramı son derece muğlak ve esnek. Kimi zaman dar biçimde yorumlanabiliyor. Kimi zaman da oldukça geniş bir kapsama çekilebiliyor. Renzi'nin ifadesiyle bu açıkça ülkelerimizde uzun süredir yaşayan insanların topluca sınır dışı edilmesi demek. Ayrıca sadece geldikleri ülkelere değil, hiçbir bağlarının olmadığı üçüncü ülkelere gönderilmeleri de öngörülüyor. Uygulamadaysa bu tür bir politika hem neredeyse imkansız bir girişim hem de Avrupa ülkelerinin mevcut hukuk düzenleri ve anayasal ilkeleriyle açıkça çelişen bir durum. En azından şimdilik. Asıl amaçsa göç politikalarında hangi fikirlerin konuşulabilir ve uygulanabilir sayılacağının sınırlarını kaydırmak. Renzi'nin sözleriyle tersine göç kavramının meşrulaştırılması aslında göç politikalarında ırkçı bir yaklaşımı daha da meşrulaştırmak anlamına geliyor. Annalisa Camilli ve Gian Paolo Accardo'nun Vox Europe internet sitesinde yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metinlerin orijinaline fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.